Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ne ilişkin bir basın açıklaması yaptı. Tüm öğretmenlerin gününü kutlayan Karadağ, pandemi döneminde üç yüz bin öğretmenin atama beklemesinin insanların yüreklerini burktuğunu söyledi.
Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Öncelikle tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ee, öğretmen deyince tabii ki herkesin, her yaşayan insanın e, bir öğretmeni var. Ve dolayısıyla bizleri bugünlere getiren, bizleri yetiştiren, bizlere e, eğitimimizi tamamlayan e, kuruluşlar, okullar ve bunların da baş aktörleri öğretmenler. Dolayısıyla öğretmenlerimizin hakkı hiçbir zaman unutulmaz, hiçbir zaman verilmez. Öğretmenler Günü biliyorsunuz Türkiye'de iki üç güne sığdırılmış Öğretmenler Günü var. Bana soracak olursan kim hangi nedenle açıklarsa açıklasın, ilan ederse etsin, öğretmenleri bir iki üç güne değil bence her gün kutlamak öğretmenimize, öğretmenlerimize minnet borcumuzu ödesek bile yetmez diye düşünüyorum. Ancak günümüzde öğretmenlerin çok büyük sorunları var. Bu sorunlar içerisinde en başta üç yüz bine yakın öğretmen kardeşimiz, öğretmenlerimiz hala atama yapılmadı. Ve dolayısıyla bu pandemi dönemi içerisinde insanların ekonomik olarak çok düşük olduğu dönemde üç yüz bin öğretmenin atama yapılmayıp e, beklemesi insanların yüreklerini burkuyor. E, pandemi döneminde gerçekten çok vefakar öğretmenler var. Bunu televizyonlarda sizlerin aracılığıyla görüyoruz. Özellikle doğuda e, internet aracılığıyla yüz yüze yapılamayan eğitimlerde öğretmenlerimizin kırsala çıkıp internetin çektiği yerlerde soğuk demeden, yağmur, güneş demeden e, internet üzerinden eğitimi öğrencilere ulaştırması gerçekten takdire değer çok güzel çalışmalar. Dolayısıyla e, buradan pandemi dediğimiz zaman uzaktan eğitimde de e, öğretmenlerimiz e, bir fedakarlık yapmakta. Ancak yapılan yüz yüze eğitimlerde ise gene bu pandemiye en fazla yakalanma riski olan öğretmenlerimizi bir defa şükranla anıyorum. Ee, sadece e, eğitimdeki e, atanamayan öğretmenlerin yanında ben şunu da Mustafa Kemal Atatürk'ün e, biliyorsunuz Bakanlar Kurulu ve milletvekilleri maaşlarının arttırımı e, e, meclise geldiği zaman bir kıstas koymuştu. O kıstasta e, öğretmenlerin maaşı en az vekiller kadar olmalıdır dediği zaman Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de öğretmen ve eğitime vermiş olduğu değeri gözler önüne sermektedir.